Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani böyle bir editlerimde şöyle şeyler yaptığıma ona intro deniyor. Bakın mesela buna. Buna intro deniliyor. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şuradan şu fancımı. Burada intro nasıl yapacağız? Şuradan kendi yap. Hani şurada kristal var ya. Kristale basıyorsunuz. Bunun küçüklüğünü büyüklüğünü ayarlıyorsunuz. Bu kolay bir şey zaten, zor değil. Ay. Son olarak da büyüsün. Evet. Sonra şurayı silelim. Dur hatta şöyle. Hmm. Şunu göstereyim.
했던 너의 손을 잡고 어떤 길이라도 같이 걸었으면 해.
눈앞에 왔잖아 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say.
Şarkı koymak istiyorsunuz. Şuradan klibin sesini kapatıyorsunuz. Şuradan ses ayarlıyorsunuz. Bundan çıkartı yazısına basıyorsunuz. Buradan ses ayarlayabilirsiniz.
I can keep a secret, kid.
Bu uyar mı ki?
너의 두 눈앞에 서 있는 내 이름을 기억.
Hayır. Bu oyunu oynadık arkadaşlar. Bence bu olur. Ses burada bitiyor. O zaman yine. Ama bitiyor. Ses olmaz. O zaman clean sesini açalım.
했던 너의 손을 잡고 어떤 길이라도 같이 걸었으면 해.
눈앞에 왔잖아 내가 여기 있잖아. 너의 입술로
Bu güzel oldu. Intro işte bu. Buna intro denir.
기만 했던 너의 손을 기만 했던 너의 손을 잡고 어떤 길이라도 같이
Ne başlık yazsak? Lisa, ay Lisa, ay, ay Allah'ım, Lisa işte Lisa. Şey yapıyordum, şu S'nin yerine Z koyuyordum. Ama şimdi Lisa derken Z var ya S'nin yerine, garip oluyor. Şu anda tek derdim şunun yüklenmesi.
Dollar bills keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money.
Nasıl oluyor ama çok güzel.
All this bread so yummy, yeah. Twerking, twerking, when up.
Şarkı gidiyor. Videoyu durdurdu. İşte gidiyor. Videoyu durdurdum. Aklım orada bir Billie Eilish geldi. Ama sonra Rosa'yı buldum. Rosa. Bakalım.
기만 했던 너의 손을 잡고 어떤 길이라도 같이 걸었으면 해.
눈앞에 왔잖아, 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘.
Böyle. Bye bye.
Say.